Cümleten selamun aleyküm. Tüm güzel İznik'imizin güzel halkına hayırlı Ramazanlar diliyorum. Gününüz aydınlık, yolunuz açık olsun. Evet. Şu anda Darka Deresi'nin yanındayım. Ee, bir şöyle videoyu çekeyim dedim. Bugün e, altı Mart Perşembe, Cuma mübarek akşam. Aynı zamanda hayır, Cuma akşamının en içten dileklerini bütün halkımın kutluyorum. Hayırlara vesile olsun inşallah. Gölümüz hakikaten dedikleri kadar var arkadaşlar. Biz çocukluğumuzda buraya gelip şuradan sopalı oltayla, mantarlı oltayla şu kamışların olduğu yerden, kamışlar falan yoktu tabi o zaman. Buradan mantarlı oltayla akbalık yakaladık arkadaşlar. Şu sahili görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar. Su asfalta vuruyordu, asfalta. Asfalt nerede kaldı bakın. Göl nerede kaldı? Darka Deresi'nden akan su. Evet. Ya hakikaten çok üzülüyorum. Duyduğuma göre işte daha önce de videolarımda söylediğim gibi bu sene gölümüzden ee, köy hizmetlerine su verilmeyeceğini duydum. Ya bir yandan üzüldüm, bir yandan seviniyorum. Hem gölümüz yükseldin ama köylümüzde mahcup olmasın, mağdur olmasın. Hani kabak eken var, domates eken var, fasulye eken var. O da çoluğuna çocuğuna rızık getirecek oradan, değil mi? Ee, nereden sulayacak? Emmesi yok. Devletim diyor Manisa nasıl hayvancılığa destek verdiği gibi köylüye de destek verip güneş enerjiyle çalışan teknoloji gelişti. Herkes tarlasına bir emme vursun. Güneş enerji bir panel, su çıkarsın. Hem bedavaya gelir değil mi? Su parası da çok yüksek arkadaşlar. Hakikaten ben şahidim. Birkaç köylülerle görüşüyorum. Su paralarının çok yüksek olduğunu söylüyorlar. Ödeyemeyenler var. Mağdurlar. Aziz Allah canlı şanı ya Rabbim. Ezan okunuyor arkadaşlar. Ezanı dinleyelim. Hem konuşalım hem dinleyelim. Yüce Rabbim ezanlarımızı minarelerimizden dindirmesin. Yüce Rabbim şanlı bayrağımızı yerlere düşürmesin. Yüce Rabbim cennet vatanımızı kıyamete kadar daim eylesin. Rabbim bu mübarek günlerde kahraman şanlı ordumuzu kıyamete kadar zaferlerle müjdelesin. Rabbim her şeye kadirdir. Evet. Sahildeyiz arkadaşlar. İşte gölün sizlere çekilmesini gösterdim. Abi şimdi İznik'te var ya, inanın yabani yeşilbaş ördekleri, mekeler. Evet, eşleşiyorlar. Erkekle, yeşilbaş erkekle kahverengi olan İznik beraber geziyorlar. Az önce ileride incir altında gördüm. Şimdi burada da gördüm. Bakın karşıda. Evet abi. Görüyorsunuz. Onlar da hayvanlar rızık peşinde işte. Bir gümüş balığı yakalayan da yiyem diye bakıyorlar. Ne yapsın? Ben de az önce ekmek attım bunlara. Evet. Biraz sonra bu, bir daha da buraya geleceğim inşallah.
Evet, deremiz de akıyor görüyorsunuz. Şimdi ee, dağlarda karlar eridi. Su maşallah bol geliyor. Derelerimizden bol su akıyor. İnşallah gölümüzün yükselmesini sağlar bu da. Gölümüzü kuralım. Bakın ördekler yıkanıyorlar arkadaşlar sahilde. Evet. Buradan tekrar tekrar saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.